Size selam portakallarım. Bugün e, Taylor izleyeceğiz. Tamam, doğru okuyabiliyor muyum bilmi- bilmiyorum ama Toca Taylor izleyeceğiz biz. Toca Taylor izleyeceğiz. Taylor konuşamıyorum işte. Böyle bir ev gelecekmiş. Onu izleyeceğiz. Durduramadım birincide. Ama şimdi şu acayip beğendim koltuğu ve şuradaki şeyi, çiçek. Şuradaki koltuk özellikle en güzel. Burada üstte kutular çıktı. O kutular çok tatlı. Çok güzel yani şuradaki sepet çok bayağı güzel. Aa, kırık kırık kırık, şimdi temizleyecekler. Adlarını da gösteriyor. Bunun adı neydi? Ava. Şimdi renkler acayip güzel. Ay, patlamış mısır makinesi var. Patlamış mısırla şey makinesi gelmiş. Waffle. Çok güzeller. Bayıldım şu an cidden. Allah, ne oluyor be? Ha, bayıldım. Çok güzel, balkona bak. Hani şey vardı bir tane. Ee, sen söyle. Ay, çamaşır makinesi. Çama e, Toca Boca'm ne yaptın ya? <laughs> Toca Boca'nın hayal gücü yine tavanlarda. Ay, domuz eti mi o? Ben domuz eti yemem. Kusura bakma Toca Boca. Ama oyun ya bir şey. Oo, burada küçüğünden var bende. Büyüğü de gelmiş. Ama yatağı pek beğenmedim. Yatak çok güzel değil. Bunu da inceleyeceğim. Ee, tepki vermekten inceleyemedim. Şimdi ilk olarak şöyle göstereyim. Allah. Hani şuradaki oyuncu bilgisayarını acayip beğendim ve şuradaki çiçeği bayağı beğendim. Allah. <laughs> Koltuk birazcık havada kaldı ama yapacak bir şey yok. Allah. Şimdi şuradaki eşyalardan şu çok güzel. Sarılı olan. Çiçek çok güzel. Hamburger çok güzel. Bir de direkt ki koltuk çok güzel. De- devam edelim. Şimdi buradaki kutular acayip güzel. Belki içlerinde bir şeyler de vardı. İçlerinde ne olduğunu bilmiyorum.
Şuradaki sepete bak ya. Bunun adı Boris'ti. Bunun adı Ava'ydı. Bunun adını hatırlamıyorum. Diğerinin adı... Allah dur. Diğerinin adını da hatırlamıyorum. Bir tek Ava'yı hatırlayabilirim çünkü ismi kısa. <clears throat> Aa, pişti kartları gelmiş. Aa! Ama çok güzeller. Cidden ben bu eve get geçebilirim. Yani şey yedek ev olarak yapabilirim. Çünkü yani evi çok beğendim. Ayrıca çamaşır makinesini özellikle kendi evime getireceğim. Benim yine evim sıfırlanmış. O yüzden tekrardan yapacağım. Bir de oyunumu sıfırlayacağım. Yani öyle değil de oyunu tekrar yükleyeceğim. Silip. Çünkü e, hem bu şeyin gelmesi için o yüzden. Yani bay bay, sizi çok seviyorum ve çok güzel bir şeymiş. Bayağı da inceledim. Ve hepinizi çok seviyorum.